Bizden bize de şimdi döneri Avrupa'ya sevdiren adam iş insanı Cihan Karaman'la yaptığımız çok özel sohbet var.
Sevgili izleyenlerimiz, bu hafta Başarı Öyküsü'nde başarılı iş insanı BİRTAT Yönetim Kurulu Başkanı Cihan Karaman yanımızda. Geçtiğimiz haftalarda hep yayınladık. Geçtiğimiz yıllardır beraber çalışmalarımız oluyor. Stuttgart'ın en nezih, en güzel mekanında, yerlerinde çekim yapacağız. Bugün projelerinden, gelecekteki hedeflerinden konuşacağız. Merhabalar Cihan Bey, tekrar bir aradayız.
Merhabalar Adil Bey. Merhaba. Evet.
Tekrar bir aradayız. Nasıl Stuttgart gerçekten doğasıyla, tarihiyle, kendini korumuş mimariyle çok güzel bir yapıya sahip herhalde.
Evet. Stuttgart benim için bilhassa Almanya'nın en güzel şehirlerinden bir tanesi. Sonuç olarak büyüdüğümüz şehir. Şu an bulunduğumuz nokta ise Stuttgart Schlossplatz. Çok eski güzel tarihçesi olan bir yer. Arkamızda zaten Stuttgart'ın Schloss'u, kalemiz var.
Yani Saray Meydanı diyelim.
Sarayımız var. Evet, saray meydanındayız.
Evet. Bu arada nasıl çalışmalar nasıl gidiyor?
Evet, 30 yılın üzerinde süren bir serüvenimiz var. Tempo aynı şekilde yoğun devam ediyor. Bir çok tabii sıkıntılı süreç atlattık biliyorsunuz. Pandemi süreci dünya genelinde krizlere yol açtı. Dünya genelinde birçok büyük işletmeler maalesef ciddi zararlara uğradılar. Gıda sektörü etkilenmedi tabii ki bu süreçten. Gıda sektöründe ciddi anlamda daha da büyümeler yaşanıldı.
Enflasyon Türkiye'de olduğu gibi Avrupa'da da etkili tabii ki ama özellikle et pahalandı.
Enflasyon, evet.
Bu süreçte önlemlerinizi aldınız mı? Hani
Yani geçtiğimiz sene itibariyle ciddi anlamda tabii fiyatlar arttı. Ekonomide çok büyük sarsıntılar yaşadık. Gıdada çok büyük sarsıntılar yaşadık. Döner et piyasası yaklaşık bir %20, %25 gibi bir artış yaşadı. Restoranlardaki fiyatlara da tabii yansıdı. İnsanların maaşları aynı endekste yükselmedi. İnsanlar gerçekten alım gücü azaldı. Almanya ciddi anlamda zor bir süreç geçiriyor. Ama buna rağmen Almanya'da insanlar mutlu. Sonuç olarak herkes bir şekilde mücadele ediyor, çalışıyor. Döner her zaman olduğu gibi ciddi anlamda hızlı bir şekilde karnınızı doyurabileceğiniz, gün boyu sizi tok tutabilecek bir, tabii ki taze bir ürün ve birçok ürün portföyünü ele alacak olursak döner gerçekten yine en uygun.
tazelik, evet.
Fast food, tabii fast food boyutunda en ucuz ürün yine döner.
Şey olur. Evet. Evet.
Şirket olarak Avrupa'nın birçok ülkesindesiniz. İtalya, İspanya, Fransa gibi yeni ülkeler de buna katıldı bu sürece.
Avrupa'nın zaten her noktasında varız. Yeni ülkeler derken şehir anlamında tabii ki olabiliyor.
Evet. Evet.
Bazı ufak şehirlerde daha önce belki en uç noktada olmadığımız bir şehirde bugün olabiliyoruz. Ama genel olarak ülke anlamında yok. Yeni portföyümüze yeni katılan ülkeler olmadı.
Yani bütün ülkeler var yani şeyden.
Avrupa, evet, evet.
Avrupa'daki bütün ülkeler biliyor.
Yani dünya geneli yok ama Avrupa var.
Cihan Bey, sizin için Avrupa'ya döneri sevdiren adam. Yani bu işin kralı, dönerin kralı olarak tanımlıyorlar. Birçok kişi de biliyor bunu. Bu konuda yani gerçekten sevilmek, hizmet vermek, çalışmak sizler için ibadet şekli. Başarılı bir iş adamısınız.
Evet.
Bu süreçte inşallah yıllarca devam edecek diye düşünüyorum.
Öncelikle sizin tecevvünüz. Çok teşekkür ederim bu güzel sözleriniz için. Yani biz tabii ki kendimizi dönerin kralı falan öyle görmüyoruz ama şu konuda bizi mutlu ediyor. Döneri gerçekten farklı yerlere taşıdık. Siz de bunu benimle beraber yaşadınız. Beraber biz sizinle bu yolu yürüdük.
Başladık, yürüyoruz.
Başladık ve yürüyoruz.
Evet.
Tabii biz biliyorsunuz işte insanları fabrikalarımıza götürüyoruz, gösteriyoruz, işte televizyonda tanıtıyoruz. Birçok işte profesyonel sporcularla döneri sponsorluk yapıyoruz ki yani biz bunu gerçekten döner için yapıyoruz.
Sponsorluğunu yapıp destekliyorsunuz.
Yani dönerin ciddi anlamda en high quality dediğimiz, yani en yüksek kalite.
Evet, yüksek kalitede.
Tabii en yüksek kalitede en modern tesislerde yapıldığını insanlara göstermek istiyoruz.
Evet.
Yani siz bizi onlarca defa ziyarete geldiniz.
Evet. Şu anda görüntüleri de görüyordur seyircilerimiz zaten.
Yani fabrikamıza böyle sivil elbiselerle zaten girmek imkansız. Yani en yüksek kalite hijyenik standartları uygulamak zorundasınız üretime girmek için.
Evet. Hijyene uygun.
Bu sadece bizim fabrikamız için geçerli değil. Yani bütün döner fabrikaları bu şekilde.
Bu arada dünya dijitalleşmeye geçiyor. Geçti de bir şekilde.
Evet.
Siz şirket olarak neler yaptınız? Yani buna hazır mısınız? Örnek veriyorum, sosyal medyaya nasıl gidiyor? Birçok mecrada yer alıyorsunuz biliyorum.
Evet, evet.
Yeni bir gençlik var bildiğiniz gibi okuyan.
Evet.
Bir şeyler söylemek ister misiniz bu konuda?
Tabii ki, tabii ki. Kısaca zaten az önce de bahsettiğimiz gibi yani bunu sponsorluklar aracılığıyla işte profesyonel boksör, işte Almanya Güreş Ligi'ne ismimizi verdik. Birçok, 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 birçok.
Evet, Fırat Arslan var. Dünya şampiyonumuz, gururumuz.
Buradan da Fırat Bey'e çok selam olsun.
<laughs> Selam.
Selam olsun.
Selam.
Diğer sponsorluk yaptığımız arkadaşlarımıza da selam olsun.
Evet.
Yani sosyal medya bilhassa kullanmak gerekiyor. Sosyal medyayı iyi kullanmak gerekiyor. Biz tabii o trendi biraz erken fark ettik. Uzun zamandır zaten biliyorsunuz bu tip çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Peki bu işe atılmak isteyenler, örnek veriyorum bir restoran veya döner yeri açmak isteyenlere belirli tavsiyeleriniz olacak mı? Onlara örnek veriyorum bir yol göstermek adına size başvurduklarında onlara bir far plan, yani bir yol haritası çizebilir misiniz?
Evet. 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 Tabii ki zaten günlük yaptığımız iş bu. Yeni büfe açmak isteyen arkadaşlarımız bize ulaşıyorlar. İşte biraz bölgeyle alakalı yardımlar sunuyoruz. İşte oradaki fizibilite çalışmalarımızı kendileriyle paylaşıyoruz, aktarıyoruz. Bir daha masraf etmesinler diye ki biz daha önceden zaten birçok yerde deneyimler yapmışız. İşte var olan bölgedeki müşterilerimiz aracılığıyla oradaki müşteri portföyünü, müşteri potansiyelini zaten onlarla paylaşıyoruz. Restoran açmak isteyen arkadaşlarımız bize ulaşsınlar. Elimizden gelen desteği daha önceki süreçte de her zaman dile getirdiğimiz gibi biz her zaman onlar için varız.
Cihan Bey, inşallah başarılarınız daim olsun. Avrupa'da gerçekten gurur duyuyoruz sizin gibi genç iş adamlarıyla. İnşallah sizin gibi genç iş adamları da çoğalır Avrupa'da iş anlamında başarıları zirveyi yakalarlar. Son olarak buradan Eurostar izleyenlerine, bizden bize izleyenlerine söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Evet, Bizden Bize programı çok uzun zamandır bizimle beraber hareket ediyor ve bizim birinci günden beri hep yanımızda. Adil Palta Bey'e buradan kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı iletmek istiyorum sizlerin huzurunda, sizlerin aracılığıyla.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ediyorum.
Programa da başarılar ve bu şekilde, bu tempoyla devam etme umuduyla izleyen dostlarımızı, arkadaşlarımızı da kucaklıyorum ve herkese selamlarımı iletiyorum.
Evet. Önümüzdeki haftalarda yine devam edeceğiz sohbetimize. Şimdi Stuttgart'tan bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.